Vallahi bıktım, billahi bıktım.
Hocam.
Ha?
Hoş geldiniz.
Ya Hicabi ne hoş geldin ya. Senin ne işin var oğlum burada?
Hocam benim bir sorum vardı da onu sormaya geldim hocam.
Evladım, içeri nasıl girdin ya?
Kapı açıktı hocam. Sorabilir miyim hocam?
Kapı açık mıydı?
Evet hocam, soruyorum. Hocam, insanların başka gezegende e, koloni kurmaları caiz midir?
Koloni?
Hani hocam böyle uzay gemilerine binip başka gezegenlere gidiyorlar. Orada böyle şehirler falan kuruyorlar, oraya yerleşiyorlar ya o.
Hicabi ya, Hicabi ya. Oğlum sen bu aralar niye böyle gezegenlere, başka yerlere takıp durdun kafanı ya? Evladım bırak insanlar nereye giderlerse gitsinler. Biz de dünyamızda güzel güzel yaşarız işte yani ya.
Hocam hani Allah Teala bizi cennetten bu gezegene gönderdi ya. <clears throat> E onun izni olmaksızın başka gezegene göç etmek caiz midir?
Ha, sen onu soruyorsun. Hicabi, şimdi yani Allahu Teala bizi yeryüzüne sürgün etti de ama buradan da başka bir yere gitmeyeceksiniz diye bir hüküm koymadı yani. Öyle bir şey yazıyor mu evladım e, Kur'an'da?
Yok hocam.
Ya tamam buraya gönderilmişiz ama şimdi sen bir birey olarak, insan olarak nereye gidersen git. İstersen uzaya git, istersen Jüpiter'e git, Merkür'e git, Plüton'a git. Nereye gidersen git. Yeter ki sen Allah'ın emirlerinden, ona olan bağlılığından uzaklaşma yeter. Buna dikkat edersen hiçbir şey olmaz. Yoksa istediğin yere git oğlum.
Yani caizdir değil mi hocam?
Caizdir Hicabi.
Allah razı olsun hocam ya.
Allah hepimizden razı olsun Hicabi.
Sağ olun. E hocam e ben sizin gittiğiniz koloniye gelebilir miyim?
Hadi Hicabi, hadi. Bırak oğlum koloniyi, yatalım uyuyalım hadi.
Hayırlı geceler canım hocam. Ha.
Sağ ol.
Hocam kapıyı da kilitleyin hocam.
Allah'ım ya Rabbim, bir de giyinmiş bir garip, tövbe tövbe.